Yani tosun gibi olmuşum. Kilo vermeden adam kendine mi bak? Boşa gitme var.
Ben kazandım baba. Kim yumurtayı düşürse o kazanır.
Aferin aşkım. Aferin sana.
Kim düşürmezse o kazanmaz.
Hemen ben sana ne konuşuyor?
Aferin.
Kim düşürmese?
Bir yemeğini yesin. Yürü git lan.
Anneanne, sıra sende.
Git lan.
Yumurtanı düşür. Ben kazandım.
Hiç.
Ben kazandım.
Evet gel gel oyna yeter. Bir çocuklar getir yumurtalar. Gitme gitme o tarafa gitme sen. Gel buraya.
Sallıyorum.
Tam buraya gel burada sana gel git. Öyle aman.
Ben de kazandım. Ben kazandım. Ben ikiyim.
Aferin oğlum. Aferin sana. Çok meşhur bir çocuksun sen.
8 olunca kazanacağım.
Yemeyeceğim ama şunun içine şundan yiyeyim de bari. Mideme vurma. Taylan gitme Taylan.
3 olacağım. Ben üçüm. Ben birinciyim. Siz anne 0, yeter 0, dede 0, baba 0, anneanne 0.
Giremez koyarım şu menemen şimdi.
Ben üçüncüyüm. Ben üçüm. Ben 3 oldum.
Aferin.
Ben dördüm.
Niye yere atıyor?
Atan kazanıyor.
Ben dördüm. Bir tane yumurta var. Ben dördüm. Diğerleri 0. Ben birinciyim.
Aferin sana.
Anneanne birinci 0. Ay ben beşim.
Oo, alkış benim oğlum beşim.
8 olunca oyun bitiyor.
Ah.
Taylan kaybetti.
Pardon. Yumurtayı açan kaybediyor.
Evet.
Ben 5'te kaldım.
Pardon, ben açmadım, ben kazandım.
Ben hala 5'tim. Ben 5'te kaldım. O zaman ben 7 olacağım.
Evet.
Hemen ben 7 olunca kazanacağım.
Evet.
Kim yumurtayı açarsa o kazanmıyor.
Evet, bak ben bak atayım ben.
7 olunca kazanacağım.
Hayır, oyun mutfakta oynanmaz. Gel salonda oyna. Atayım mı?
At.
Yok maşallah.
Anneanne 1. Anneanne 1.
Anneanne iki, sarıyı da attım.
Hey. Hey. Anneanne 2.
Bir şunu yumurtayı da bir. Yani babam bana yumurta gönderiyordu. Niye şimdi göndermiyor? Şöyle gönderiyor.
Hey, 6'yım.
Aynen 6 oldu, hiç açmadı.
Kim açan o kazanmıyor. Ben yedim.
Oğlum.
Oley! Oley, ben yedim.
Kazandı benim oğlum, kazandı benim oğlum kazandı.
Kazandım. Seni alıyorum.
Alkış. Yok ağlamıyorum.
Sen de kazandın.
Evet, ben 2, Taylan 7.
Oley!
Evet, ben de bir tane daha attım.
Oley!
Ben bir tane daha attım. Ben de oldum.
Sen üçsün. Sen üç oldun.
Evet, ben 3 oldum.
Şu an kuşumamı yapıyorum şu an. Evet arkadaşlar. Bugünkü eğitici oyunumuzda görüşmek üzere. Yumurta devirme oyununda görüşmek üzere. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kazanmayan sıfırlar. Kazananlar birler, sekizler, yediler, onlar. Kim 10 olursa o kazanıyor. Ya da 8 olursa kazanıyor. Ya da 7 olursa kazanıyor. Yarın tekrar buluşmak üzere. Yumurta sporu oyununda yarın tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Taylandca kalın. Herkesi öpüyorum. İyi akşamlar.
Akşamlar.
Bir de bye bye.
Orman başına gidiyor. El sallayalım. Nerede?
Çankaya İlçe Başkanlığı'ndan Cemil. 9. Yarın mı? Yarın da ki. Alırsın.